Burası Bodrum'a yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta Yalıçiftlik yöresi. Çok güzel bir küçük bir koy. Burada halk plajı şeklinde insanların denize girdiği bir yer var. Dün gece burada Alarga'da konakladık. Çevrede böyle bizim tekneye benzer küçük tekneler var. Çok güzel kayalık, güzel bir yöre. Kumsaldan çok biraz hafif küçük çakıl taşlarından oluşmuş bir alan. Halk burada ailece denize giriyorlardı. Dün akşam saat 1'e kadar kıyıda insanlar masalarını getirmiş. Hem içeceklerini içiyorlar.